Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte can basmadan oyun kazanmaya çalışacağız. Oyun kazanmaya bir türlü konuşamadım. Yani canlar var burada ama kullanmayacağım hiçbirini. Livik'teyim, rütbesiz girdim. Bakalım ne olacak. Bu ne lan? Ha, motorla geldi. Ödüm koptu dedim, bu kim ya? Neyse. Biraz böyle bozuk paraları toplayalım. Kaç tane oldu? 11 tane. İyi. Abi dürbün yok ama ya. Dürbün olsa. Bu araba mı değil mi lan? Ne biçim araba? Ananı avradını. Lan sen canavar kamyon niye geldin buraya? Kafayı sıyırmış lan bu. Çanta alabiliyor muyum? Seviye çizmiş istiyor abi. Neyse gel gel. Allah için. Abi bu nedir Allah için? Sen nasıl geldin lan buradan ya? Şimdi can basmadan kazanabilirim. Sıkma lan piç. Ama şuradan böyle gitsem ya. Tamam. Aha, tekerlek var, tekerlek. Ondan sonra gel yine geri. Ha, şimdi geri gel. Helal lan. Ağzını sıkayım burada. Allah'ın da beyni yandı anasını satayım. Yandı. Lan. Allah için düzgün sür bu arabayı ya. Patlatırım ha şimdi ya. Bir temiz bile yok ya. Neyse kazanmaya çalışalım. Ha bu arada arkadaşlar bakın 5 hakkınız var dediniz. Elinizi hızlandırmak için abone olun, like atın. Like atın, abone olun. Hepsini.
Allah için sen ne biçim... Şuradan sıkıyorsun bu tarafa. Abi siz ne kadar... Allah belanızı versin, tamam. Tamam. Oyunun içine sıçtınız sizin gibi botlar yüzünden. Bak bir tane öldük ha. Oyun bilmeyen bir tane aptalı öldük ha. Hele bak buna. Ben bunu reportlayacağım. Bunu da öldürdüler. Neyse arkadaşlar. Yine aptal takım yine bize denk geldi. Yapacak bir şey yok. AFK'lar olsun. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.